Merhaba Derin, ne yapıyorsun Derinciğim? Ne yapıyorsun Derinciğim?
Bak sen temiz olmuş mu?
Bakayım evine. Aa, bu evi sen mi temizledin böyle Derin?
Bak, bak.
Aa, ay, ay ben bu bebeği biliyorum. Polly Pocket bebek bu. Bu bebeklerin bir sürü kıyafeti var.
Aa, anne, misafir gelmişti. Ben bunun adını unutmuştum.
Ha, söylemeyi mi unuttum? Polly Pocket onun adı Derin. Kıyafetleri var onun. Nerede? Sende var mı onun? Bir sürü kıyafeti vardı. Sende de var mı? Getir bakalım. <gasps> Vay canına. Oo.
Bir de burada da var.
Oy, benim en çok sevdiğim bebek bu Polly Pocket bebek.
Bir de
Ya ben de bundan çok istemiştim. Annem bana almamıştı. Ben anneme çok söyledim bana al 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 diye. Bana almadı. Bunlarla ben de oynayabilir miyim Derin?
ona.
Ay teşekkür ederim Derin. Ya bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar bakar mısınız Derin'in evine? Ne kadar güzel yapmış böyle. Bu bebekler, ne kadar çok bebeğin var senin. Bana da verir misin?
Bak bu ablamın.
Bu kimin?
Bu ablamın Selin'in.
Ha, Polly Pocket bebeği mi vardı onun da?
Evet.
Nerede şimdi? Bu senin.
Yok.
Onunki nerede?
Onunkini kaybettim ben.
K ettin. Aa, K etmiş Derin. Derin ya bunlar çok güzel. Arkadaşlar bakar mısınız? Şu mini şorta bakın. Ay yırtılmış bu.
Bakın.
Nasıl yırtılmış bu?
Yememez bak.
Yırtılmamış mı bu? Sanki çıkarırken yırtılmış gibi bir hali var. Neyse şunlara bakalım.
Ya.
O modeliymiş o modeli. Ay arkadaşlar.
Ya kim yapmış?
Ay bu elbise ne kadar güzel Derin.
Ya anne bunu kim yazmış ya, bu benimdi.
Bir şey söyleyeceğim. Bundan aa, arkadaşlar kedili tişörte bakar mısınız? İlk kez ben böyle bir tişört gördüm ya. Aa, bunu giydirelim mi Derin? Kedi var üstünde.
Yok. Yok.
Ama sen bana verir misin bu bebeği? Ben üstünü değiştireceğim de o bebeğin.
Yok.
Ah, bana neden vermiyorsun?
Ah.
Ama ben sadece kıyafetleri istemiyorum. Bebeği de istiyorum. Bebekle oynamak istiyorum.
No.
Tamam, ben o zaman bu Barbie'nin oyun evi. <gasps> Arkadaşlar benim gördüğümü siz de görüyor musunuz? Derin buraya bir sürü top koymuş. Bir şey söyleyeceğim. Ben bir tane kırmızı top görmüştüm Derin. O topun yerini de biliyorum. Burada toplar var. Şurada bir şey daha var.
Bak onun topu.
Aa, bu ne?
Onun deniz kızı.
Deniz kızının mı? Bunu niye topların içine koydun Derince?
Evet. Çünkü yer yokmuş ona.
Ha, ona yer kalmamış. <gasps> Ay şunlar da yerini almışlar arkadaşlar. Bakar mısınız? Bu yoğurtun içinden çıkmıştı. Ya bunların hepsi çok güzel. Bakar mısınız? Barbie bebekler de yukarıda. Kediler de burada. Ay Barbie de burada. Sen en çok hangi oyuncağını çok seviyorsun Derin bunlardan? Ben şu asansörün kapağını da bir kapatayım. Heh, tamam. Barbie'ler düşmesinler. En çok hangisini seviyorsun bebeklerden? Ay burada da beşik varmış. Ya bu evi sana kim aldı?
Ne kadar büyük.
Sen.
Ben mi almıştım? Evet ben almıştım, doğru. Ay şurada da arkadaşlar bakar mısınız? Dönme dolap var. Bakın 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 nasıl dönüyor. Ya ay bayıldım. Çok güzelmiş bunlar. Derin. Şurada da atlar var baksana. Ay arkadaşlar şunlara bakın. Aa, ay bir tane bebek getir de ben üstüne oturtturayım.
Ya. Yok artık.
Bu kral mı bu bebek? Kraliçe mi ya? Şunun oturduğu tahtına bakar mısın?
Ya.
Ne istiyorsun?
Anne bunun üstünü nerede?
Neyin üstü?
Bunun burası.
Şuraya koydun ya. Şurada kutunun içine koymuştun ya.
Yok.
Ne o? Polly Pocket. Ya ben de Polly Pocket bebek istiyorum. Ya ben de istiyorum.
Ama bu.
Elbise giydirmek istiyorum ben de onlara.
Buna.
Ne kadar harika senin bebeklerin var böyle.
Anne.
Efendim?
Anne.
Efendim?
Bunun.
Ay Barbie'lerin bir kısmı da arabaya binmiş arkadaşlar, görüyor musunuz? Bir kısmı uyuyor, bir kısmı burada. Bir sürü yatak var ya. Bir, iki katlı burada bir ranza var. Şu üstte de bir yatak var arkadaşlar ya. Aa, bayıldım. Ay şu minik sandalyeye bakın hele. Hele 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 şuna bakar mısınız?
O bebeklerinin.
Ya minik bebeklerin mi?
Evet.
Ay ben buldum buraya hangi bebeği oturtacağım. Bunu alabilir miyim?
Yok az.
Tamam. İzin isteyelim çünkü Derin bazen kızıyor bana. Bak. Ben oturtturdum. Aa, bu bebek de oturmuyor ya. Ayakları yok ya, oturamıyor. Doğru ya. Bunun bacakları yok. Bu deniz kızı bebek. Bu büyüyecek, ne bebek olacak Derincim?
Annesi eti der.
Annesi gibi deniz kızı bebek olacak değil mi bu? Çok güzelsin deniz kızı bebek.
Evet, bir de dinozor deniz kızı süt veriyor.
Kim veriyor? Dinozor mu veriyor?
Evet.
Aa, deniz kızı bebeğe süs mü veriyor?
Evet.
Benim bildiğim timsahlar. O dinozor değil bir defa. Timsah. Timsahlar sevimsiz karakterler oluyor genelde ama demek ki burada sevimli karakterlermiş timsahlar.
Ama anne buna veriyor süt.
Evet. Ay hamburgerin büyüklüğüne bakın arkadaşlar. Böyle bir hamburger ömrümde ilk defa gördüm. Bakar mısınız?
Onda dinozor çıkıyor.
Nasıl yani? Hamburgerden dinozor mu çıkıyor?
Evet.
Nasıl yani ya? Ben bilemedim bunu. Aç bakayım. Nasıl oluyor? Şuradan mı açılıyor? Nereden açılıyor bu? Aç bakayım. Çok merak ettim.
Atamıyorum.
Aa, ay Derin açtın mı? Bakayım. Aa, bu çok değişik bir şey. Bu ne? Dinozor oldu arkadaşlar. Evet ya, hamburger dinozora dönüştü. Görüyor musunuz? Şöyle basalım. Şöyle kapanıyor herhalde. Bir kapatalım. Böyle kapandı. Aa, böyle de kapandı. Aa, nasıl yapmışlar bunu? Hayret bir şey ya. Arkadaşlar kanalımıza abone olup videolarımızı izlemeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz.
Ya bir dakika.
Hoşçakalın.